Rüyada iş görmek. Bir kimsenin rüyasında işini düşündüğünü ve işini görmesi, işinde oluyormuş görmesi, mertebe ve derecesinin yüksek olduğuna, işlerinin yolunda ve düzen içinde gittiğini işaret eder. Kişinin rüyada iş görmesi mevki ve makamının artacağına, güç ve kuvvetinin yerinde olduğuna ve muradına ereceğini işaret eder şeklinde yorumlanmıştır. Rüyasında işinin noksan ve eksik kalmış olduğunu görmek iyi sayılmaz. Rüya sahibinin işsiz kalacağını işarettir. Yine çalıştığı makine veya aletin ansızın bozulduğunu görmek de iyi değildir. Bu rüya, rüya sahibinin işinden çıkarılmasını işarettir. Memur için de aynı şekilde yorumlanır. Memur olan bir kişinin rüyada kendisini işinin başındaymış olarak görmesi, ömrünün uzun olacağını işarettir. Kişinin rüyada çalışmakta olduğu işini bitiremediğini veya tamamlayamamış olduğunu görmesi, ümit ettiği bir şeyin olmayacağına ve ümitlerinin boşa çıkacağını işarettir. Çalıştığı işinden çıkarıldığını görmek de iyi değildir. Bazen bu rüya, verdiği sözü yerine getirilmemeye işarettir.